Efendim merhabalar. Son haftalarda yaptığımız yayınlar büyük ses getirdi. Arayan arayana pek çok meslektaşımız açıyor, arıyor veya yazıyor, bize desteklerini iletiyorlar. Bize bilgilendirme yapıyorlar. Ee, ve e, yüreklendiriyorlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Tabii sevenimiz kadar sevmeyenimiz de var.
Burada tabii arayan arayana, mahkeme açan açana.
<laughs> Evet. E, canları sağ olsun. Efendim, e, bizim hakkımızda bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olan küçük bir kesim var. Sağ olsunlar, sözlerini de hiç esirgemiyorlar bizden. <laughs> Ee,
Neden diyor programı yapıyorsunuz diyorlar yani. Ne, ne karınız var? Nereden bir yerden para mı alıyorsunuz?
yok, onlar ayrı. Bir de bizim hakkımızda sallayan bir takım arkadaşlar var. Yani işte bize devlet bize imkan verse, birileri bize bir yeşil ışık yaksa, ağzımızdan salyalar aka aka koşa koşa filan yanına gideceğiz filan diye düşünenler var. Siz böyle düşünmeye devam edin kardeşim. Biz kendi yolumuzda gidiyoruz. Nereye gittiğimizi de biliyoruz. Bundan sonra gideceğimiz yol da zaten aynı yol olacak. Biz yolumuzda gideriz. Kolay kolay da değiştirmeyiz.
Ama dertsiz başımızı derde soktuğumuz doğrudur. Yani niye bunu yaptığımız vallahi ben bilmiyorum da işte. Ama yirmi bir senedir bunu yapıyoruz. TÜRSABNES'in kuruluşundan bu yana e, biz yanlış olanları dile getiriyoruz. Zaten böyle olmalı. Yani biz kimsenin muhalifi değiliz, kimsenin taraftarı değiliz, kimsenin şakşakçısı değiliz. Sadece yanlış olan bir şeyler varsa, babamızın oğlu olsa isteyen mevkilerde biz yanlış neyse onu söylüyoruz. yirmi bir senedir söylüyoruz ve bu şekilde devam edecek.
Vallahi arkadaş, derdimiz ne mi diye soruyorsunuz. Derdimiz söyleyeyim. Üç tane derdimiz var. Hak, hukuk, adalet.
Adalet.
Derdimiz bu.
Bir de ayağa kalkasım geldi.
Hakkın, hukukun ve adaletin yerini bulması için üstümüze düşen ne varsa yapıyoruz. Bedelse ödüyoruz. Bu kadar basit.
Evet.
Ve bundan da gurur duyuyoruz. Niye biliyor musunuz? Çünkü maalesef bunu bu şekilde yapan çok az bir avuç insanız. Daha fazla olsak bu işler daha düzgün olacak. TÜRSAB bu kadar haddini aşamayacak yöneticileri. Efendim orada çalışan profesyoneller bu kadar böyle işte kendilerine, tamam mı, yüzsüzce ortaya koyamayacaklar.
En son Asya B Y K E, adayının toplantısında neler olduğunu duymuşsundur.
Sen bir özetlesene Allah aşkına.
Ya ben özetlemeyeyim de bizim e, sevgili Orhan Değirmenci'nin başına gelmiş. Onun yazdıklarını burada özetleyeyim ben. Hiç tarafsız bir şekilde ne söylediyse.
Olur. Olur.
Orhan Değirmenci kırk beş, kırk bir yıllık seyahat ajantası. Karısı Serap'la beraber çalışır. Ta Harbiye zamanlarından beri arkadaşımız, dostumuz, kardeşimiz. E, telefon geliyor Kadıköy ajantası. E, diyorlar ki böyle böyle toplantı var Murat Güleryüz'ün. Murat Güleryüz de bizim Pronto Tur'dan beraber çalıştığımız bir arkadaşımız sağ olsun. O başkan adayı. E, atlıyorlar gidiyorlar yani. Orhan gidiyor, atlıyor gidiyor daha doğrusu. Orada otururken e, Mesut Kanat yanına geliyor. E, Mesut Kanat diyor ki e, siz çağrıldıysanız çıkın buradan. Bakıyor Mesut Kanat. Diyor ki ya bir dakika. Sen çalışan değil misin? Evet. Sen beni nasıl çalışıyorsun? Benim paramdan hani sen e, <laughs> TÜRSAB'da görevlisin. Ya bir çalışan, bir acente sahibini, oy hakkı sahibi olan birini buradan nasıl alıyor? Üstelik ben buraya davetliyim. Davetli olmasam da gelme hakkım var. Ya TÜRSAB'ın herhangi bir Kadıköy acentasının buraya gelme hakkı var kardeşim. Telefon da açılmış bana. Hayır senin ismin yok, gidiyorsun. Ayrıca diyor ha sen diyor bana atamazsın e, buradan, sen hakkın yok, sen çalışansın diyor. Bugün diyor izinliyim diyor.
O zaman boş zamanlarında bodyguardlık mı yapıyormuş? <laughs> Mesut Kanat, Medya Bakanlığı'nın yanında bir de bodyguardlık mı yapıyorsun? Bize de yapsana şu bodyguardlığı bir görelim. Bekliyoruz kardeşim.
Olay bu şekilde de bitmiyor. Orhan çok şaşırıyor. E, kapıya doğru yönleniyor. Bir bakıyor başkan orada. Başkana diyor ki durum böyle böyle başkan, e, ne diyorsun, bundan haberin var mı? Başkan diyor ki evet ben gönderdim diyor Mesut'u diyor.
Vay, organize çeteler yani.
Aynen bu şekilde. Orhan'ın yazdığını anlatıyorum.
Vay arkadaş ya, helal olsun size be.
Bu arada Murat Güleryüz, Murat Güleryüz tabii olayı duyuyor, geliyor.
Yürüyün be, kim tutar size?
Abi nereye diyor. Diyor ki işte böyle böyle kovdular beni. Abi olur mu öyle şey falan filan diyor. Ee, hani aday olan e, Murat Güleryüz. Diyor ki kardeşim kovuldum yani. Durum bu. Yani bunu yazmış e, ve çok üzüldüğünü söylemiş. O üzülmedi. E, Türkiye üzüldü. Hepimiz üzüldük açıkçası. Yapılmaması gereken bir davranış diye düşünüyorum. Yani başkan bile kovamaz e, oraya gelen bir üyeyi. E, ben yakıştıramadım açıkçası. Peki.
Yani e,
Peki bu TÜRSAB, bu TÜRSAB seçimleri açıkçası bir tabii muhalif de var, bilmem ne var ama aslında kime karşı yapılıyor sence?
sor bakalım.
TÜRSAB seçimleri.
Şimdi bir tarafta muhalefet var. Onların kim olduğunu biliyoruz.
Evet.
Bir tarafta da vitrinde Firuz Bağlıkaya'nın olduğu, Şimdi anlattıklarından anladığım kadarıyla karanlık güçler var. Resmen sen mafya tarzı bir şey söyledin ya. Sen gidemezsin, sen git, sen kal, sen otur, sen kalk. Bunu yapan kim? TÜRSAB'ta profesyoneller. Demek ki TÜRSAB'ı yöneten başkan veya yönetim değil, TÜRSAB'ı yöneten profesyoneller. O halde bu seçim kime karşı mı yapılıyor? Bu seçim Firuz Bağlıkaya'ya değil sadece. İlker Ünsever'e, Mesut Kanat'a, Numan denilen arkadaşa, Nadir denilen arkadaşa ve onun gibi TÜRSAB'ın içinde kendilerini bir güç odağı olarak konumlandıran, bir yandan da bizim maaşları ve ödediğimiz maaşlarla ayakta duran insanlara karşı yapılıyor arkadaşlar.
Maaşlarımızı. Evet, paraları.
Oy verirken lütfen buna bakın. Kim için oy veriyorsunuz? Firuz'a değil. Firuz vitrin. Arkasındakilere oy veriyorsunuz. Onlar TÜRSAB'tan nemalanmak için, onlar TÜRSAB'ta sağladıkları güç e, ve şeyi, e, şöhreti sürdürebilmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Bu da bir örnek senin söylediğin işte. Sen gidemezsin, sen kalırsın.
Evet.
Bugün izin günüm. İzin gününde bodyguardlık mı yapıyorsun? Peki bir şey soracağım. TÜRSAB'ın kameralarının izin günü var mı?
Yok tabii ki.
Onların ne işi var orada?
Ya zaten izin günüse öyle bir toplantıya katılma hakkın da yok zaten senin.
Evet. TÜRSAB'ın üyesi TÜRSAB'ın toplantılarına katılamıyor. Ama TÜRSAB'ın çalışanları TÜRSAB'ın her toplantısına katılıyor. Bir de üstelik ahkam kesiyor, racon kesiyor, öyle mi? Vay vay vay. İşte TÜRSAB seçimleri bunlara karşı yapılıyor arkadaşlar. Bunu iyi bilelim. Karşı tarafta kimin olduğu önemli değil. Ama şu anda TÜRSAB'ı yöneten kitlenin kim olduğu, ne olduğu açık açık ortada. Ve büyük bir cüretle bunu yapıyorlar. Helal olsun yani. Bunu nasıl kendilerinde bu gücü görüyorlar, bu cüreti görüyorlar. Vay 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 ya.
Evet, maalesef öyle.
Evet. Bu arada tamam ben bunu anlattım ettim de senin bu arada bir yazın var. Bomba gibi düştü gündeme. Millet anlatıp konuşup duruyor. Sana cevaplar veriliyor. Bir şöyle anlatsana. <laughs> Niye yazdın bu yazıyı?
Ya son durumu yazdım açıkçası.
Konu ne?
Konu seçimler tabii ki. E, şu anda kafa kafaya açıkçası.
Peki.
Yani yüzde kırk Firuz, yüzde kırk muhalif gözüküyor kafa kafaya dedim muhalefet eğer birleşirse diye.
Firuz demeyelim.
yüzde yirmi de
Firuz ve arkasındaki güçler diyelim mi bundan sonra?
Firuz ve arkasında güçler <laughs> diyebiliriz. Doğru. Yüzde yirmi ise hani kararsızlar, tarafsızlar falan filan. Onlar seçim belli edecek olan kesim. Ama e, bir gerçek ortaya çıktı. Eğer Davut Günaydın bu seçime girmiş olsaydı Ve muhalif adaylardan biri veya ikisini yanına almış olsaydı çok ezici farkla bu seçimi alırdı. Yani onu yazdım. yüzde altmış beşe yüzde otuz beş gibi ezici bir farkla bu seçimi alırdı. Çok yanlış yaptı.
Kendine de bize de yazık etti diyorsun.
İhtiyacı mı vardı böyle bir şeye? Niçin bunu yapıyorsun? Ve yarın bir gün atacaklar seni oradan. İşte göreceksin. Sen e, bir yerde yazdın. Ben de onu yazımda da belirttim. Kadrajda hep yanındaydı seçimin e, gezilerin başında.
Evet.
Sonra iki yanına düştü. Sonra en arkaya düştü. Arkadan kafayı uzatarak fotoğraflar, onun fotoğrafını da koydum. Ve kadrajın dışına da kaldı.
Hayır, bunu sadece biz söylemiyoruz. Bunu sadece biz söylemiyoruz. Ee, Davut Günaydın'ın yol arkadaşları da aynı şekilde bu sistemleri yapıyorlar.
Söylüyorlar. Evet, evet, evet.
Hem yazılı hem sözlü.
Belki de yol yakınken Davut bir dönüş yapar. Neden olmasın? Yani sonuçta kendi iradesiyle vereceği bir karar. Eğer dönerse zaten taşlar tamamen yerinden oynar. Ve yeni başkanımız <laughs> şimdiden bellidir diyebiliriz.
<laughs> Kimin alacağı belli değil.
Evet.
Hayırlısı bakalım. Yaşayacağız, göreceğiz hocam.
Yaşayacağız, göreceğiz.
Yani güç bizimle olsun da gücün karanlık tarafı mı aydınlık tarafı mı bakalım onu göreceğiz.
Tabii, tabii.
Peki bir şey soracağım sana.
Evet.
Sen bu yazını e, pek çok yerde yayınladın.
Evet.
Yayınladığın platformlardan bir tanesi de e, TÜYED'ti.
Evet.
Sen TÜYED dedin de ben önce ne olduğunu da anlamadım. TÜYED kimdir, nedir? Bilmeyenler için bir ne iş yapar?
Ya TUYED, sevgili Fehmi Köfteoğlu'nun, hepimizin yani duayen yazarı Fehmi Köfteoğlu'nun kurmuş olduğu bir dernek. Turizm Yazarları Derneği açıkçası.
Ha.
Ee,
E'si ne? Turizm, TÜYED.
turizm yaz- yazarları.
Turizm yazarları mi?
Evet, yok. Turizm yazarları.
Ha.
Yani ondan sonra evet.
Peki. E'yi fasulyeden koymuşlar. Peki.
Ee, TUYED, D ile bitiyor.
Hı.
Sonra bu seneler sonra e, Fehmi abi işte ayrıldık. Kardeşi Kerem Köfteoğlu vardır. O da çok iyi bir gazetecidir. Para Gazetesi'nde, Ekonomist'te yazar.
Tanırım, severim de.
O başkanlık devam etti. Onun başkanlığı döneminde ben de ikinci başkan olarak sanırım birkaç senede ben ikinci başkan olarak TUYED'e devam ettim. E, hakikaten son derece tarafsız, e, güzel bir şekilde bunu devam ettirmeye çalıştık. Çok güzel görüşmelerimiz oldu her tarafla ve yardımcı olmamızı isteyen tüm gazeteci arkadaşları da işte ondan görüşmek istiyorum, kontak kurar mısın? Bundan görüşmek istiyorum, kontak kurar mısın? Herkese de yardımcı olmaya çalıştık. Tüm gazetecilere yardımcı olmaya başladık. Daha sonra bir kesim, şöyle toplam zaten yüz kişi üyesi var bunun. kırkı ellisi aktif durumda. Ve seçime gelenlerin sayısı da inan yirmi kişiyi geçmiyor.
Bayağı varmış.
on beş yirmi kişi. Belirli bir kesim, bizim TÜRSAB tarafından yönlendirilmiş belirli kesim, on on bir kişi seçimlere gelip bu seçimlere aday olacaklarını duyurdu. Biz de Kerem Köfteoğlu'yla konuştuk. Dedik ki ya tabii ki ya senelerdir bu işi hani bizler yapıyoruz. O arkadaşların da hakkı. Gelsinler onlar da aday olsunlar ve biz seçimlere dahi gitmedik. Onlar bildiğim kadarıyla böyle çok komik bir oyla seçimi aldılar ve TUYED'in başına geçtiler. Her şey güzel giderken çok enteresan şeyler olmaya başladı. Mesela Kendi gazetelerinde muhalif hiçbir yazı yayınlanmamaya başladı. Kendilerinin yazar olduğu gazetelerde veya sahibi olduğu gazetelerde. Bunlar beş ana gazetedir turizmde. İsimlerini vermeyeyim. Sonra iş bundan da bitmiyor. Bunlar toplu halde bu beş acent, beş e, turizm yazarı, gazeteci veya gazete toplu halde reklam almaya başladı.
Gazete.
Fakat toplu halde reklam alırken e, birçok kişinin söylediği, hani ben tutup da şimdi yarın ispat et deseler önlerinde bir belge yok, bunun belgesi yok daha doğrusu. TUYED adına reklam toplayıp bu beş acenta e, pastayı götürmeye başladılar. Otellerden veya diğer kurumlardan da e, işte hava yollarından vesaire acentalar dahil toplamaya başladılar ama e, pasta sadece bu yönetim kurulundaki beş e, yönetime bağlı e, Turizm Gazetesi'nden paylaşılmaya başladı. E, TUYED diye bir WhatsApp grubumuz var. Oraya muhalif bir şey yazamıyorsun. Hemen bana cevap yazmış. Burada okuyayım ben. Burada başkalarını töhmet altında bırakacak yazılar yazılmamasını...
Hangi yazıyla ilgili?
Kardeşim ya bir, bu üçüncü defa benim yazım bir şekilde engelleniyor. Yani benim yazdığım yazıların benim geçmişi de var.
Ha, geçmişi de var.
Benim yazdığım
Peki kim üye olabiliyor hocam? TÜYED'de üyelik koşulu ne?
e, turizm yazarı, turizm, turizm yazarı olmak bence olabilirsin.
Ben olabilir miyim?
Bence
Ama değilim. Peki turizm yazarı olmak şartı mı var?
ya aslında var ama olmayan kişiler de üye ve burada yorumlar yapıyor.
Peki söyle bakayım.
İlker.
Kim İlker?
<laughs> İlker Ünsever.
Ünsever.
Evet.
E gazete, o gazeteci mi abi?
Değil.
TÜRSAB'ın genel müdürü, hukuk müşaviri, bir de gazetecilik mi çıktı? Helal olsun hocam. Bak şimdi bugün şunu öğrendik.
Hatta bu en son bir yorum üzerine o da bir şey yazmış ama ben göremeden silmiş. Ne yazdı çok merak ediyorum.
Hadi ya. Sevgili meslektaşlarım, bakın bugünkü programda iki tane bomba haberimiz var. Bir, Mesut Kanat boş zamanlarında bodyguardlık yapıyormuş. İki, İlker Ünsever yine boş zamanlarında gazetecilik yapıyormuş.
Gazetecilik falan yaptı yok işte ama orada müdahil oluyor işte. Yani mesela ona buna müdahil oluyor.
Ha.
Mesela işte bu en son benim e, benim sansür edilmemden sonra bir de o bir yorum yapmış. Ben kaçırdım onu ya ne olduğunu görmeden de silmiş. E, ne yazdığını çok merak ediyorum.
Ha.
Bir ara bana telefon açıp söylerse şunu yazdım diye memnun olurum.
Bravo. Evet. İşte işte bu seçimlerde, işte bu seçimlerde oylar buna göre verilecek.
Ya da neden sildiğini de söylerse memnun olurum.
Bu kişilere mi? Yoksa doğru kişilere mi? Enteresan. Yazık, üzüldüm ya. TÜYED'i ben pek tanımıyordum, bilmiyordum ama içindeki şimdi değerli gazetecileri sen söyleyince aa filan dedim ama sonradan e, maalesef e, böyle amacı dışında işler yapıyor anlaşıldığı kadarıyla.
Üzüldüm yani TUYED kaç senenin kaç senenin derneğidir yani.
Peki e, bunu da geçelim. Konaklama vergisine gelelim.
Evet, yani o olması gereken bir vergi. Dünyanın her tarafında var mı? Var. Ee, önemli olması gereken vergi, evet olması gereken bir vergi. Ama bu vergi açıkçası beldeleri güçlendirmek için konulan bir, bir vergidir. Yani otelin olduğu, beldenin olduğu otel belediyesine giden bir paradır. Belediye o parayı alır, o beldeyi daha da güzelleştirmeye, bu, bu sayede daha çok turist ağırlamaya çalışır. Ama bizde öyle değil. O hemen şeye, hazineye, tüm vergiler hazineye, hazineye. E hazine, o da istediğine dağıtırsa bu iş olmaz. Mesela İtalya'da işte ufacık veya Abruzzo bilmem ne falan gibi ufacık Alberobello gibi bölgelerde turist yoğunluğu olduğu zaman orada ödüyorsun yani konaklama vergini. O para, konaklama vergisi belediyeye gidiyor. Ve belediye ne yapıyor? O çevreyi güzelleştiriyor. Oraya daha çok turist gelmesini sağlıyor. İşte temizliğini yapıyor, görselliğini yapıyor. Her türlü güzel şeyler yapıyor o parayla. Bizde öyle bir şey yok.
Bölgeden toplanan para bölge için harcanıyor.
Bölge için harcanıyor. Bizde öyle bir şey yok. Her şey hazineye. O vergi hazineye, bu vergi hazineye. Yanlış olan bu.
Bu arada Kültür ve Turizm Bakanlığı iki bin yirmi üç e, bütçesini yüzde iki yüz otuz küsürlerde arttırmış. Büyük, iddialı bir rakam.
Vallahi şimdi yani çok şey tabir olacak ama yani kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez. Eğer gerçekten Türkiye otuz beş kırk milyar dolar, milyar dolar turizmden gelir elde ediyorsa e bunun ne kadar ediyor bilmiyorum. Yüzde kaçı yapıyor? O kadar da bir harcama yapsın.
Ne? Şimdi daha komiği var. Benim bildiğim bu yasa iki bin on dokuz yılında çıktı. iki bin on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Tam iki senesi pandemi. Koyalım kenara ama bu otelci birliklerinin akılları başlarına daha yeni geldi. Bu arada TÜRSAB'tan bu konuyla ilgili hiçbir şey yok. TÜRSAB'ın daha haberi yok büyük bir ihtimalle bundan. Veya ilgi alanında değil. Nasıl olsa üyelerin derdi bu. Ee, ve e, bu meslek kuruluşları, işte o trofedler, işte bir sürü otelci şeylere birbirinin ardına şey yapmaya başladılar.
Aktoplar falan.
E, beyanat vermeye başladılar.
Demeçler.
Ve e, verdikleri beyanatlarda da üç tane e, talepte bulundular. Bunlardan bir tanesi diyorlar ki yani tebliğ yasasına göre konaklama vergisinin oranı yüzde iki ama biz bu oranı yüzde birle kısıtlı tutulmasını istiyoruz diyorlar. Bir defa bu ne demek? Bu şu demek. Tamam, yüzde birine razıyız, daha fazla vermeyin demek. Sevgili seyahat acentaları, o yüzde bir otelcilerin payıdır. O yüzde birde mutabık kalındığı takdirde otelciler herhangi bir fark yaratmadan, yansıtmadan kendi fiyatları içinden bunları tolere etmekle yükümlüler. İkinci dedikleri, belirlenen verginin dünyadaki diğer örneklerinde olduğu gibi işletme cirosu üstünden değil, turistten alınmasını dile getiriyorlar. Yani diyorlar ki bir dolar.
E şimdi T L'de de öyledir. Yani turistten alınır o direkt. Hatta direkt o orada ödenir.
Evet.
Nakit olarak ödenir. Şey ödersin. Yani otel resepsiyonunu öder turist başına ama hani biz buradan çıkarken e, kap, kapalı turlar.
Aynen. Şehir vergisi ayrıca ödenir diye de yazar her resepsiyona.
Evet, evet.
Şimdi bak bu doğru bir şey, e, argüman. Üçüncü olarak da yasanın bir yıl ötelenerek iki bin yirmi üç Ocak'ta değil de iki bin yirmi dörtten itibaren e, devreye girmesini de savunuyorlar. Valla üçü de makul. Allah için otelciler son derece organize, sorumlu ve kendi temsil ettikleri heyet adına, oteller adına doğru adımlar atıyorlar hocam. Ve bunları da böyle takır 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 koyuyorlar ortaya.
Darısı başımıza diyorum.
Bak biz de konuşuyoruz. Evet, darısı başımıza. Niye? Çünkü TÜRSAB bu konulara Fransız, resmen Fransız. Yani vay vay vay.
Adaylar,
Varsa seçim, yoksa seçim, o seçimi kazanmak için her şeyi yapmaya hazırlar. Bakalım ne zaman dizimize sıkacaklar.
bu arada atlamayalım. Biraz evvel e, Bilal Korkmaz'ı biz burada karşıladık.
Evet. <laughs>
Çok değerli bir arkadaşımız. E, ondan e, muhabbet yaptık. E, onu da izlemenizi tavsiye ediyorum gerçekten.
Evet.
Ne yapıyorlar diğer adaylar diye baktığımız vakit ben harıl harıl çalışan bir Ali Bilir görüyorum. Bir de Aydın Yancıkları görüyorum. Hakikaten karış karış Türkiye'de dolaşıyorlar. Ali Bilir bayağı organize bir profesyonel kadroyla çalışıyor gibi gözüküyor.
Bilal yeni başladı gezmeye.
E, Bilal yeni başladı gezmeye.
Biraz gecikti.
Gecikti, doğru söylüyorsun. Tamer Çiçek'i pek görmüyorum ama sadece e, sosyal medyada görüyorum. TÜRSAB Üniversitesi açacağız diye.
<laughs> Hala aynı şey.
Hala üniversitedeyiz.
Evet. En öncelikli derdimiz TÜRSAB Üniversitesi.
E, bir onu görüyorum.
Doğru.
Evet, hangi parayla yapacağız yani işte gece üniversite, gecekondu üniversite bile bir buçuk iki milyar liraya mal oluyor. E bizim dünya kadar borcumuz var. İnşallah Tamer Çiçek de halledebilir. Ha ben bu e, şeyden bahsetmiştim. E, yazımdan bahsetmiştim. Yazımdan da bahsettiğim üzere bu adayların e, bir birleşmesi lazım ama şimdi duyuyorum ki Firuz Fi, Fi, <laughs> Firuz Firuz Bağlıkaya e, bu tarafa çengel atmış gibi gözüküyor.
Tamer Çiçek'le ilgili bir yorum yaptın orada.
Tamer Çiçek'le görüşmek istiyormuş falan filan diye duymuştum.
İki kere görüştüler.
Öyle mi diyorsun?
Tabii.
Ha, çok güzel. Değerli bilgiler sende.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Ama ben de diyorum ki gerçekten şu bu zaman Davut Günaydın zamanı. Bence Davut Günaydın başkan olma zamanı diyorum.
Bu şansı var diyorsun.
Bu şansı var diyorum.
Vallahi senin bir bildiğin vardır. Ben hiç seçim totosu yapmadım hayatım boyunca. Ne dediysem tersi çıktığı için. Ama e,
Ya tabii başkanı şimdi bundan sonra gözü korkabilir. Göz korkusu insanlara neler yaptırıyor biliyorsun. <laughs> Şimdi artık tüm kadrajlarda yanına alabilir Davut Günaydın'ı.
evet. Şimdi Kim seçilirse seçilsin. Ee, burada acilen düzeltilmesi gereken çok ciddi bir sorun var. O da Bilal Korkmaz'la yapılan söyleşimizde değinilen bu tek adamlık meselesi ve yönetmelik meselesi. TÜRSAB'ın yönetmeliği.
Çok doğru.
Yönetmeliği işte genel müdür, yarı zamanlı hukuk baş danışmanı ve bir de yeni öğrendiğimize göre gazeteci olan İlker Bey hazırlamış. Ama sanki kanun gibi, Allah'ın kelamı gibi, tövbe edelim. Yani e, her şey bu yönetmeliğe bağlanıyor. Bu yönetmelik neye bağlı? Tek adamlığa bağlı. Resmen bildiğimiz otokrasi. Başkan ne derse o olur. Kimi isterse o gelir. Kimi atarsa o çalışır. Kimi kovarsa o gider.
B T K'lar dahil. Seçimle gelmiş B T K'lar dahil kovabilir.
Zaten zaten evet bak Bilal Korkmaz ne güzel anlattı B T K'ları. Arkadaşlar B T K dediğimiz kağıttan kaplan. Maalesef. Ya ne dedi ya? Alanya koskoca B T K aylık beş bin lira bütçeleri varmış ya. Olsa ne olur, olmasa ne olur. Çay parası bile değil.
Ancak
Neyse ama yani şunu söyleyeyim. Bu yönetmelikle ilgili hakkını teslim etmek gerekir. Emin Çakmak dava açtı.
mahkeme açtı.
Danıştay'a gitti. Ve hala da sürüyor diye biliyorum. Umarım iptali gelir. Aklı selim galip gelir. Ve bu ucube yönetmelikten kurtuluruz da TÜRSAB'ta taşlar biraz zor yerine gelir, düzelir ama en azından bir kısmını halletmiş olurlar diye umuyorum, ümit ediyorum.
Cemal, geçen hafta bir değerli Diyarbakır B T K Başkanı telefon açtı bana. Dedi ki bana İzmir'e gitti toplantıya katıl dediniz dedi.
Beni de aradı.
Evet, ondan sonra ama dedi ben dedi gitmedim İzmir'e dedi. Ben de dedim ki ya gitmediysen kusura bakma, ben yani senin resimlerini de biraz sanki bir yerde görmüş gibi hatırlıyorum dedim. E, yok dedi. Ben dedim tamam. Cemal'e de söyleyeceğim dedi. Aç dedim söyle.
O kadar inandırıcıydı ki ben de inandım. Ya arkadaş,
Ve özür dileyecektim şimdi.
evet ama yani kusura bakma, onun özür dilemesi lazım.
<laughs> Ama bir baktım. Her yerde var ama.
Asya B T K toplantısı olaylı dahil her yerde bu arkadaş var.
Çanakkale'de, şurada, her yerde, Ayvalık'ta.
Ya güzel kardeşim, Allah aşkına git kendi bölgen için çalış ya. Yeni seçilmişsin. Eminim çözülecek pek çok sorun var. Git görevinin başında dur ve bu işleri yap. Ha yok, senin amacın kişisel olarak kendini göstermek, efendim parlatmak veya başka makamlar peşinde koşmaksa eyvallah, o zaman demek ki orada senin bölgendeki üyeler yanlış seçim yapmışlar.
Ya ben İzmir'de olmayabilirim ama diğer her yerdeysem açıp da telefon ben İzmir'de yoktum ama yalan söylüyorsunuz demem yani.
Tabii canım ya, her yerde ben de canım sonra ben de baktım, şüpheye düştüm kendimden. Hatta yazıştık da dedim yani bir yanlışlık varsa hallederiz ama vallahi yanlışlık yok, tam tersine az bile söylemişiz.
<laughs> Bu arada örnek olur mu olmaz mı olmalı mı bilemiyorum. E, Rosturizm, Federal Turizm Ajansı <laughs> e, Putin imzaladığı bir kararnameyle lağvedilmiş.
Darısı başımıza mı diyorsun? <laughs>
Darısı başına mı bilmiyorum. <laughs> Ama şey tabii yani şimdi Rusya Ekonomik Kalkınma Bakanlığı tarafından yürütülecek bu. Hani onların TÜRSAB'ı. E ne diyorsun? Yorumun nedir bu konuda?
Yani yorumum şu, işte tek adamlık böyle bir şey. Bak bir tane imzayla küt. Kaç senesinden, iki bin dokuzlardan beri mi ne? Ben o zamanlar Rusya ile yoğun iş yapıyordum. Var olan bir kurum. Ne iş yapıyor? Evet, TÜRSAB'a çok benzer faaliyetlerde bulunuyor ve maalesef bir imzayla küt lağvedildi. Yani bunu mu istiyoruz? Bu tek adamlıkla, bu dayatmayla gittiğimiz zaman bu filmin sonu herkes gücü yettiğince birbirini lav mı edecek?
Doğru söylersin.
Etmemeli.
E, programın sonuna geldik aşağı yukarı ama ekleyeceklerimiz var mı? Mesela şunu biliyorum ki e, işte Firuz Bağlıkaya'nın eski bir çalışanı TÜRSABNET'e müracaat etti.
Aa, evet. Evet.
Dedi ki ben e, şu anda turizm bıraktım ama konuyla ekleyecek bir şey var. E, acaba ben TÜRSABNET'te bunu yazabilir miyim? Sen ne cevap verdin?
Şunu cevap verdim. kırk yıllık turizmci. Bizim grubumuzda başka emekli turizmciler de var. Ee, onlara tanınan hakkı kendisine de tanınması gerektiğini düşündüm. Çünkü hmm. bunu yapmasının sebebi de şu, açılmış pek çok dava vardı. Bu davaların e, sonuçlanmış ve lehine sonuçlanmış.
Firuz Bağlıkaya'ya karşı açtı.
Dolayısıyla evet, bu arkadaşımıza, bak biz de zamanında e, onunla ilgili ben de mesela yorumlar yaptım. E, Refet benim de eski arkadaşımdır. Ancak çok agresif bir tutum takındığı için o dönemlerde üyeliğini sonlandırmıştık.
Hmm.
Çünkü resmen e, işi e, böyle tırmandırıyordu. Halbuki doğru sözler oturduğun yerden daha düşük ses tonuyla söylendiği zaman da yerini, ederini buluyor diye düşünüyorum.
Doğru.
Kendisini birkaç kez uyardık ama o dönem biraz sinirliydi. Şimdi siniri geçti ve kendisine bu fırsatı veriyoruz.
Peki.
Bittik mi?
Ee, yani bir iki tane detay var ama yani değer mi değmez mi? Mesela işte maden işinde ortaklar çıktı ortaya. Meğerse ortaklar kimler kimlermiş. Bağlıkaya'nın açtı falan filan bilmiyorum.
Aa, şu evet, geçen hafta yayınladığımız, sözünü ettiğimiz fatura Erk yayıncılığın sahibinin babasıyla Firuz Bağlıkaya'nın maden işinde ortak olduğunu söyledi insanlar bize. Şimdi bilmiyorum tabii. Ben madencilikten anlamam. Ortaklar kimdir, nedir, nasıldır onu da bilmem ama böyle enteresan duyumlar geliyor.
Acaba Madenciler Birliği'ne de başkan adayı olur mu Firuz Başkan?
A, yani e, Firuz Bağlıkaya, Firuz Bağlıkaya evet canım, yani Amerika'da yatırımlar vesaireler filan.
Çünkü turizmi tamamen bırakmış gözüküyor.
Ee, insanlar bize bir sürü bilgi veriyor ama hep duyum abi. Şimdi biz bu duyumlar üstünden yürüyemeyiz ama varsa böyle bir ortaklığı ne diyelim yani, komşuda pişer bize de düşer.
Hayırlı olsun.
Yani bize de bir şey verirse, sakal verirse bakarsın bir sonraki programda en büyük başkan bizim başkan.
Bir, bir, bir külçe de bize. <laughs>
<laughs>
Değerli başkanımızın talimatlarıyla programımı açıyorum.
Evet.
<laughs>
<laughs> Tensip buyururlarsa kapatıyorum. <laughs>
Kapanışı da sen yap o zaman.
Ya kapatalım. Gördüğünüz gibi bir program daha böyle göz açıp kapayıncaya kadar geçti. Biz çok keyif alıyoruz. Çok şey öğreniyoruz. İnş ve sizlerle paylaşmaktan hakikaten e, mutluluk duyuyoruz. Ve bunun karşılığını da görüyoruz. E, izlenme oranlarımız çok yükseldi. Ama lütfen, lütfen YouTube'a girin. TÜRSAB nokta net yazın ve YouTube sayfamıza abone olun. Böylelikle bütün videolardan ilk siz haberdar olun. Bir ikincisi, lütfen bizim programlarımızı da YouTube'dan izleyin. Başka yerden açtığınız zaman YouTube'a yazmıyor. Oraya yazmadığı için de maalesef bizim oranlarımız işte altı yüzlerde, yedi yüzlerde falan kalıyor. Halbuki Allah aşkına sen söyle ya. Yani daha şimdiye kadar aa öyle bir şey mi vardı izlemiyorum falan diyen var mı?
Yok.
Bence de yok. Bende de yok çünkü. Millet yoldan çeviriyor. Ben tanımıyorum. Siz diyor işte falan. Evet işte programınızı izliyoruz. Ha öyle mi? Memnun oldum. Siz de acentacı, ben de acentacı. Böyle bir şey.
Unutulmasın. Bizler sizlerin sesiyiz açıkçası.
Ya hakikaten ya.
Yani bizim hani muhalif görüşümüz falan yok. Yani muhalif diye bakılıyor. Hayır, biz yani iki tane de varsa güzel bir şey onları da paylaşıyoruz. Kötü şeylere bakın, iki program evvel burada on dakika Firuz Bağlıkaya'yı övdük. E, çünkü doğru bir hareket yaptı. Doğru bir demeç verdi. Yine bu şekilde olabilir. Ama tabii ki düzelmesini istediğim şeyleri ön plana çıkartıyoruz.
Tabii canım, keşke konaklama vergisiyle ilgili beyanatı Firuz Bağlıkaya yapmış olsaydı. Biz de onu burada alkışlasaydık.
Biz de burada alkışlardık. Yine de alkışlamaya hazırız yani.
E ne yaptı arkadaş? Gitti orada. Ben B T K seçimlerine hiç katılmıyorum, taraf değilim dediği halde sözünü yiyip gitti Asya B T K'da resmen alenen destek verdi.
Destek değil, bir de emir verdi.
Bir de talimat verdi, evet.
Kovun bu adamı. <laughs> Peki.
Peki efendim, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, huzurla kalın, bereketli günleriniz olsun. Bir sonraki programda görüşmek üzere. İyi günler.
İyi günler diliyoruz.